Sitemize ilk açtığımızda zaten iki dil seçeneğiyle geliyor bizim.
Hı hı.
İlk başta Türkçe e, ve İngilizce olarak. İngilizcesini de görebilirsek şu anda. İlk başta onu gösterelim.
Çünkü bu uluslararası bir e, site olması yolunda çalışmalarımızı yürüteceğiz.
Evet. Evet. İki, iki, e, bunun tabii ki başka versiyonları da yapılacak. Belki Almancası ve ilerleteceğiz. Başka türlü dillerini de koyabileceğiz.
Hı hı.
E, Türkçesine geri döndüğümüzde e, sitemizin ana sayfa bölümünde e, sevgi izi hakkındaki bütün bilgileri e, detaylı olarak devam dediğimizde e, sevgi izi hakkında bütün bilgiyi görebiliyoruz.
Hı hı.
E, sevgi izi yaptırmak ücretli mi? Tabii ki e, ortaklarımızdan yaptığımız, e, bize bu konuda destek veren kişilere gittiğimizde herhangi bir ücret alınmayacağı zaten burada da belirtiliyor. Ve tabii ki e, burada da e, Türkiye çapında şu anda bize sevgi izi desteği veren, e, bütün e, sevgi izi desteği veren kişileri görebiliyoruz. Türkiye geneline, Türkiye geneline geldiğimizde
Bir Türkiye geneline gelelim bakalım. Bu şimdi girdi mi yayına?
tabii girdi şu anda aktif olarak veriyor.
Hı. Yükleniyormuş, iyi. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani sevgi izni nerede yaptırabilir? Mesela Adana'dasınız. Ben şimdi bu sitenin özellikle destekçilerine de çok ihtiyacım var. Mesela Adana'da bize kendilerine başvuran e, kişilere ücretsiz olarak sevgi izini nerede yaptırabileceğimizi görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani o yüzden sevgi izi yaptıracak, bizim tabii Serdar e, İstanbul'da bunun öncüsü oldu. İstanbul'dan diğer arkadaşları da devreye girdiler. E, ama her ilden böyle destekçilerimize ihtiyacımız var. Onların burada adreslerini görebileceksiniz. Adana'da yaşıyorsanız Adana'yı tıklayacaksınız. Adana'da e, diyeceksiniz ki böyle böyle ben sevgi izi yaptırmak istiyorum. Burada da Türkiye genelinde ücretsiz sevgi izi yaptırabileceğiniz, Türkiye genelinde olmaz, ilinde silin oradan. Türkiye genelinde ücretsiz sevgi izi yaptırabileceğiniz yerleri göreceksiniz.
Evet.